Evet arkadaşlar, e, internette araştırmalarımda pek fazla bir bilgiye ulaşamadığım için size bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Lextron üç K W M P P T güneş enerjisi invertörü var elimde. Aynı zamanda da bir K W e, yine kendim takıp da kendim kullandığım bir K W yine Lextron'un e, bir invertörü bulunmakta. Bunların kapaklarını kapatmadım ki bir video daha da belirgin olsun diye. Gördüğünüz gibi. Onun için bir K W'ya bir de e, yine Lextron'un M P P T yüzde kırk amper bir e, şarj kontrol cihazı aldım. M P P T'ler araştırmalarıma göre birazcık daha uygun olduğu için, şarj e, güneş panellerine uygun olduğu için bunu seçtim. Ama e, keşke seçmez olaydım dediğim anlar oldu. Halen de ayarladım mı bilmiyorum. dört aküm var, jel üç K W M P P T'de e, çalışıyor, invertörde çalışıyor. E, yirmi dört volt iki yüz amper. Bu bağladığım şarj kontrol M P P T şarj kontrol cihazını bağladığım bir K W'lık e, invertörümde de yüz on iki volt yüz amper LiFePO dört akü aldım. LiFePO'yu buna bir türlü tanıtamadım. Maalesef şarj olmuyor LiFePO. Firmayla da yarın, bugün pazar olduğu için, kapalı olduğu için firmayla da görüşeceğim. Seçiyorum fakat ayarlarına giriyorum. Yani yapmadığım bir şey değil. Daha önce de kullandığım. Zaten sistemi ben kendim kurdum. Bağlantısı da bu şekilde. Şunlar e, panellerden gelen kablolar. Şu ikisi de aküye giden kablolar. Tekrar aküden çıkış yaptım. bir K W e, P W M şarj kontrol cihazına bağladım. Oradan da yine bende şehir elektriği olmadığı için, şebeke olmadığı için çıkış yaptım. Toprak atmanızı e, önemli söylemek isterim. Çok önemli. Çünkü iki taraftan da e, bu gibi durumlarda iki e, şeyden de hem fazdan hem de nötrden de cansız bir elektrik alınıyor. Bu da kombileri e, diğer cihazlara zarar verebilir. Hatta ve hatta çalıştırmadığı da oluyor. Böyle beyinli olan cihazları, e, beyni yüksek kapasitede olan cihazları çalıştırmadığı da oluyor. O yüzden e, toprak, e, ben konteynerimi tamamen toprakladığım için toprak girmenizde fayda var. E, nötre toprak girmenizde fayda var. E, dediğim gibi e, mutlaka ve mutlaka toprak girin. Çünkü ikincisinde de birinde cansız bir elektrik alıyor e, kontrol kalemi. Diğerinde ise canlı bir elektrik alıyor. O da bazı cihazların çalışmasını engelliyor. <clears throat> Dediğim gibi bağlantılarım bu şekilde. Bağlantılarımın doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü yoksa herhangi bir şey alamam. Şu anda gördüğünüz gibi T V çalışıyor. Hmm, buzdolabımda çalışıyor. Ama e, nedense e, bir türlü e, şarj olmuyor akü. yüzde seksen civarında ekranlı bir akü zaten. Bu üç K W olan e, şeyde de bağlantılar yine aynı. Yine dediğim gibi e, mutlaka ve mutlaka toprakla birlikte girin. E, kaçak akım rölesi koydum ben bir tane buraya. Ne olur ne olmaz diye. Şunlar akülerden gelen kablolar. Artı eksi bunları anlatmama gerek yok. Bunlar da güneş enerjisinden gelen kablolar, çatıdan gelen kablolar. E, bağlantılarını düzgünce yaptığınız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda yirmi dört nokta sekizde iki yüz otuz watt'ta e, herhangi bir sıkıntısı yok. Çalışıyor. M P P T olduğu için birazcık daha sessiz. Aynı zamanda P W M şarj, e, P W M invertörlere M P P T şarj kontrol cihazı takarsanız onun da sesi çok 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 azalıyor. Çünkü benimkinde daha çok fan seslerinden uyuyamaz hale gelmiştik. Ama M P P T şarj kontrol cihazını taktığımda e, maalesef ses gitti. Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi veya hiçbir tane fan sesi yok şu anda. Yani televizyon ve yük bunda olmasına rağmen herhangi bir fan sesi yok. Çok çok değiştirdi cihazın çalışma prensibini. Ama dediğim gibi bir türlü akü ayarını, LiFePO akü ayarını yapamadım. Bilmiyorum. Ee, bağlantılarımda herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi e, bağlantılar çok basit yapılabilir. Fakat yine de bir uzman kişilerle de yapılmasını tavsiye ederim. Fakat e, şehir şebekesi olmadığı zaman kışları çok zorluk çektiğimiz için e, böyle bir sisteme kurdum. İnşallah onu da çözeceğim. Teşekkür ederim.